Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Rus bel küreği nedir? Nasıl kullanılır? Tarla, bağ ve bahçelerimizde bitkilerimizi yetiştirmeden önce toprağı havalandırmak için kullandığımız bir el aletidir. Kullanışı kolay ve ergonomik bir yapıya sahiptir. Bahçelerimizi fazla zorlanmadan rahatlıkla havalandırabiliriz. İmalat işi bitip boyanmış hali bu şekildedir. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder, iyi günler dileriz.